Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem evde çocuğumuzun korkularını yenmesi için yapılacak olan bir işlemdir. Nokta koyduğum yere çocuğun adını, altına doğum tarihini, altına anne ismini yazıyorsunuz ve bu kağıdı evinizde bir yerde saklayın. 20-25 günlük bir süreçte bu problem sorun ortadan kalkacaktır. Ama özel bir işlem yaptırmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Bu kağıdın ekran görüntüsünü almanız yeterlidir ve bir çıktı halinde yapmanız yeterlidir. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem sevmediğiniz birini uzaklaştırmak için yapılan bir işlemdir. Eğer ki yanınızda olmasını istemiyorsanız bu kişinin uzaklaştırmak için bu işlemi yaptığımızda 20-25 günlük bir süreçte bu kişi sizden uzaklaşacaktır. Sadece uzaklaşmasını istediğiniz kişinin adını, doğum tarihini ve anne ismini nokta koyduğum yerlere yazın ve bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayardan çıktısını alın. Dediğim gibi 20 günlük süreçte etkisini göreceksinizdir. Ayrıntılı bir işlem yaptırmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.